Merhaba sevgili boğalar, maddiyata verdiğiniz önemin artabileceği bir gündesiniz. Sahip olduğunuz maddi varlıklarla ilgili düşünceler içine girebilirsiniz. Bu varlıklarla ilgili bazı planları tekrar gündeme alabilirsiniz. Bugün 12 Ekim 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay, hareketli ve iletişim yönünden güçlü bir gün vaat ediyor. Sabah ve öğle saatlerinde birden fazla değişik konuyla ilgilenebilir, karışık düşünceler içerisinde olabiliriz. Bugün yakın çevremiz, kardeşlerimiz, komşularımız, akrabalarımız biraz daha fazla hayatımıza dahil olabilir ve çok fazla haber duyabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Venüs, Koç burcundaki Uranüs ve Aslan burcundaki Jüpiter'le uyumlu görünümler yapacak. Ruhsal olarak keyifli ve iyimser enerjiler altına girebiliriz. Sosyal ilişkiler, seyahatler, kültürel faaliyetler rahat ve verimli ilerleyebilir.